Geçen hafta biri şey demişti, ne dedi bize? Güzel sanatlar niye sergi mörgü yapmıyorsunuz? Bak sergiler yapıyoruz. Daha geçen gün bir sergi yaptık dedi. Önümüzdeki günlerde vardı ama siz katılmıyorsunuz. Elinize sağlık. Biz teşekkür ederiz. Yani gerçekten de önemsiyoruz yani. Dicle Üniversitesi her yaştan öğrencimize, personelimize kurslar düzenliyor. En güzel örneği burada. Bunun en güzeli bu. Teşekkür ederiz. Allah daha güzel, daha iyileri.
Şu alt kısımda rölyef hazırlık var. Cam rölyef. Sonra üzerine baraj
Tamam. Bak bunları bize hediye, biz hediye ederiz diyoruz. Bunları bize verirseniz biz mesela şeylerimize dedik hocam. Mesela bak rektörle özellikle şeye dedik, bak güzel resimler de istiyoruz. Şeyi hazırlıyor musunuz Selahattin iyi bir?
Ahmet Hocam'la görüşüyor. Ondan da görüşüyor.
Buradan da bakın hocam bize hediye eden varsa, alabileceğimize de hediye edenler varsa orada kullanırız. Bunları ne yapıyorsunuz takıları? Elinize, gönlünüze, dilinize sağlık.